Merhabalar, iki bin yirmi bir Aralık ayında gökyüzü bizi nasıl etkiliyor onu değerlendireceğiz. Aralık ayı dört Aralık'ta on iki derecede Yay burcundaki tutulmayla başlıyor. Tutulmalar, e, ay düğümlerine yakın gerçekleşiyordu ve, e, bu ay düğümlerinin bizden talep ettiği özellikleri gerçekleştirmemiz için fırsat sunuyor aslında. Ve, e, güney tarafta oluyor bu tutulma, güney ay düğümü yay, yay burcunda ve bu ikizler yay aksının da son tutulması. Bundan sonraki tutulmalar, e, boğa ve akrep aksına geçecek, gündemimiz değişecek. E, İkizler yay aksının gündemi yaklaşık bir buçuk yıl süreyle, e, yaya özgü özellikleri doğru kullanarak ikizlere gitmekti. Yani yayın, e, gölge tarafları, e, fanatizm, ön yargılar, kendi bildiği doğrulara çok fazla tutunmak, kendi prensiplerini dayatmak gibi özelliklerdi. Bunlardan vazgeçip ikizlerin o tarafsız, akılcı, mantıklı, e, doğru bilgiye ulaşmanın yollarını öğrenmek üzere hareket etmemiz gerekiyordu. Şimdi bunun son fırsatı elimizde bu tutulmayla birlikte. E, tabii bu süreçte, e, yayla ilgili bu bir buçuk yıllık, e, zaman zarfında, e, göçmen sorunuyla karşılaştık. E, yargı konularında, e, hatalı kararlarla karşılaşmış olabiliriz, gölge taraflarıyla. Tabii olumlu yönleri de var yay burcunun kullandığımız, kullanabildiysek eğer, işte hoşgörü, e, bir, e, bütüncül bir bakış açısı geliştirmek, dünya görüşümüzü geliştirmek, e, diğer yabancı kültürlerle, e, kültürel alışverişte bulunarak kendimizi hem zenginleştirmek hem de dünyaya ve tüm kültürlere karşı, e, bir hoşgörü geliştirmek de vardı bunun içerisinde. E, ama gitmemiz gereken de en önemlisi İkizler Burcu'nun doğru bilgiye nasıl ulaşacağız konusuydu. Şimdi güney tarafta, e, gerçekleşiyor bu tutulma ve e, Güney Ay düğümü Satürn doğasında ve dolayısıyla Satürn'de, e, bitmiş şeylerle ilgili, bırakılması gereken şeylerle ilgili, e, ve bizden bu tutulma, e, artık işimize yaramayan prensiplerimizden vazgeçmemizi istiyor. E, ön yargılarımızı bırakmayı istiyor, bırakmamızı istiyor. E, bir şeyleri Allah'a havale etmeyi bırakmamızı istiyor. Kendimiz yapmamız gereken, deneyimleyerek öğrenmemiz gereken şeyleri yapmamızı istiyor.
bizden. E, ve e, dediğim gibi tutulmada Satürn de e, devrede. Çünkü e, tutulma Yay burcunda, e, Yay burcu ve Güneş tabii ki, Güneş ve Ay Yay burcunda. Fakat e, tutulmanın yöneticisi, yani Yay burcunun yöneticisi Jüpiter Kova burcunda ve Jüpiter'i de Satürn düzenliyor. Kova burcundaki Satürn düzenliyor. Yani dolayısıyla tutulma yöneticilikler vasıtasıyla gene Satürn'e dayanıyor. Son sözü Satürn söylüyor ve e, Satürn'le Satürn'de bitmekle ilgili, e, tamamlamakla ilgili ve yeni bir şey inşa etmekle ilgili. Kovadayken özellikle Kova burcu yeniliklerle ilgili olduğu için e, bizi daha ileriye götürecek olan fikirleri inşa etmek, sağlam fikirler e, inşa etmekle ilgili. E, sembolik olarak baktığımız zaman e, bunu şöyle de söyleyebiliriz. E, Satürn yenilikçi e, ve Satürn e, tutulmaya bir altmış derecelik açı yapıyor. E, dolayısıyla e, hem Yay burcu da yenilikçi, Jüpiter de yenilikçi. Yani bu tutulmada aslında bizim e, işimize yaramayan fikirleri bırakıp da e, daha ileriye, bizi daha ileriye götürecek olan fikirlere, dünya görüşlerine e, ulaşabilmemiz için gökyüzünde bizi destekleyen bir açı var. Çünkü altmış derecelik açı destekleyici bir açı. Biraz çaba gösterdiğimiz zaman e, tüm dünyayı, tüm insanlığı ileriye götürecek fikirleri yapılandırmak mümkün. E, bu da tabii ki teknolojik gelişmeler demek. Aynı zamanda e, Jüpiter e, daha ileriye gitmekle ilgili, e, sınırları aşmakla ilgili, Satürn de bir sınır koymakla ilgili. Yani e, uygulanabilecek olan fikirleri Satürn hayata geçirebilecek güçte bu tutulmada aynı zamanda. E, tutulma esnasında zorlayıcı açılar da tabii söz konusu gene. E, tutulmanın yöneticisi Jüpiter'le Akrep Burcu'ndaki Mars e, arasındaki kare açı. E, bu Jüpiter Kova'yı harekete geçiren bir Mars var burada. E, Jüpiter Kova'dayken e, özgürlük, eşitlik, kardeşlik taleplerinin arttığı bir zaman ve insanlık e, Jüpiter talep etmekle ilgili e, ve talep ettiği şey Kova'nın özellikleri özgürlük, eşitlik e, ilkeleri ve Mars bunu devreye sokuyor kare açı yaparak. Dolayısıyla e, insanlığın e, kendisinin hak ettiğini düşündüğü bu özgürlük, eşitlik, kardeşlik e, ilkelerini talep ediyor. Ve Mars'la birlikte de tabii ki e, Mars savaşma e, gezegeni, e, bu talepler için savaşılacağı zamanlar, e, insanlığın, toplumların dünyada e, bu taleplerin şu dönemde e, yo- yoğun bir şekilde artacağı zamanlar olarak düşünebiliriz. Bu tutulmayla birlikte bu e, konular gündemde olacak, devreye girecek ve dolayısıyla dünyada e, isyankar bir doğa. Zaten Kova burcunun özelliklerinden bir tanesi de e, isyan, e, kalıplaşmış yakaları, e, yapıları yıkmaya e, dönük bir e, isyan, yenilikçi bir yapı. Mars'la birleştiği zaman da tabii ki bu e, isyan doğası daha da güçlenmiş oluyor. E, tutulmaya etki eden e, bir e, gezegen Uranüs, e, o da yüz elli derecelik açıyla Boğa burcundaki Uranüs. E, yüz elli derecelik açılar e, yine dönüşümle ilgili açı, Akrep ve Başak doğasında e, bir şeylerin bırakılması, terk edilmesi gerektiğini söyleyen açılardan, açı kalıplarından bir tanesi. E, ve Uranüs Boğa'dayken bizim gündemimiz tabii ki ekonomi. Boğa e, bizim hayatta kalmamıza sağlayacak olan kaynakları temsil eder Boğa burcu ve Uranüs de e, o kaynakların bir krizle karşılaştığını gösteriyordu. E, ve tutulma bu e, Boğa burcundaki Uranüs'e yüz elli derecelik açı yaptığında dolayısıyla bizim gene beklenmedik bir şekilde kaynaklar konusunun e, krizlerinin devreye gireceğini, hayatımızda bu konunun güçlü bir şekilde yer alacağını söyleyebiliriz. Tabii bunun e, şeyi ne, bizim yaklaşımımız ne olması gerekiyor, ona bakmamız gerekiyor. Kova'nın e, çünkü tutulmayı Jüpiter düzenliyor ve Jüpiter Kova burcunda, bu kaynakları herkese yetecek şekilde, adil bir şekilde, Jüpiter adaletle ilgili, Kova herkesle ilgili, adil bir şekilde dağıtılması konusunu bir şekilde mutlaka öğrenmemiz gerektiğini söyleyen bir tutulmadan bahsedebiliriz. Türkiye açısından baktığımız zaman Türkiye için önemli bir tutulma, çünkü Mars Türkiye'nin Jüpiter'inin üzerine denk geliyor.
E, ve Jüpiter, gökyüzündeki Jüpiter de bizim Jüpiter'imize kare yapıyor. Dolayısıyla Türkiye açısından önemli. Tutulma e, izlenemiyor, Türkiye'den izlenemeyecek. E, ama gezegenlerimize bile güçlü bir kontak kurduğu için, doğrudan kontak kurduğu için bizi çok ilgilendiriyor. E, Jüpiter bizim e, haritamızda hem çalışanları hem de yöneticileri temsil ediyor. Dolayısıyla bu iki konu bizim gündemimizde olacak. Çalışanları ve yöneticileri temsil eden, liderleri, başkanları temsil eden gezegenimizin üzerinde Mars var. Dolayısıyla bu iki kesimde şu anda bir hem öfkeyle uğraşıyorlar, hem hareket enerjisi üzerlerine denk geldiği için hakları için mücadele ediyorlar veya yönetici pozisyon ve Jüpiter-Jüpiter karesi de bu iki kesimin birbiriyle çatıştığını gösteriyor. Dolayısıyla çalışan kesim hak talep ediyor, bu hakları için mücadele ediyor. Jüpiter'imiz beşinci evde olduğu için meydanlarda hak talepleri var, yine devreye giriyor bu süreçte. Dolayısıyla Türkiye açısından önemli bir tutulma. E, kişisel haritalarımıza baktığımız zaman da on iki derecede gerçekleşiyor ve e, dolayısıyla on iki dereceye artı eksi beş derece yakınlıkta yay, ikizler, balık ve başak burçlarında gezegen ve noktaları olanlar güçlü bir şekilde etkileniyorlar. Tabii her zaman dediğim gibi haritalar her zaman bütün olarak değerlendirilmesi lazım. Tek bir noktadan yola çıkarak bir öngörüde bulunmak doğru değil. Ee, ve dediğim gibi bu burçlarda sadece Güneş burcumuz değil, diğer gezegenlerimiz ve noktalarımız ve onların yaptıkları açılarda önemli. Ee, tabii yılın son ayındayız. Ee, bu ay e, yeni bir yıla gireceğimiz e, için artık son düzenlemeleri yapıyoruz hayatımızda. iki bin yirmi ikiye umarım e, daha bilinçlenmiş, daha farkındalığımız artmış bir şekilde gireriz. Gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza katıp değerlendiririz.